Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Esma. Bildiğiniz gibi. PKX'yi yeniden oynamaya başladım. Bugün binilebilir petlerle yapılabilen bug'ları yapacağız. Dur şu arkadaki evi kaldırayım da bir sonraki videoya spoiler <laughs> olmasın. Oldu aslında da neyse. Bugün yanımızda Mia var. Merhaba. Merhaba. Tamam Mia, <laughs> tamam. Sakin ol. Arkadaşlar şimdi bunlar çok kolay yapılıyor. Siz de biliyorsunuzdur çoğu zaman bence. Ben öyle düşünüyorum. Böyle bir bug'ımız var. İlk önce çok çok güzel böyle bir bug'ımız var. Rengeyikleri arkadaşlar zaten bildiğiniz üzere genellikle uçuyor. Yani uçuyor diyenler oluyor. Bakın uçuyoruz şu an biz. Ya bunu yaptığımız gibi de böyle uçan kaykaylarla yükseğe zıplayabiliriz. Bu da var. Yani böyle çok güzel bir görüntü oluyor eğer kendimizi şey yapmazsak. Böyle de yapılabilir. Videolarınızda mesela arkadaşlar sadece bir kısmını gösterirsiniz. Yani üst kısmı göstermezsiniz. Pet'i gösterirsiniz. Pet kendi kendine yürüyormuş gibi olabilir belki. Ondan sonra başka bir şeyle olabiliyor mu? Ben sadece bunlar olduğu için ben de böyle şey yaptım. Bir de böyle petlerin üstünde savaşabiliyoruz arkadaşlar. Pet üstü. Petlerin üstünde savaşabiliyoruz. Arkadaşlar bakın rengeğimizle uçuyoruz. <laughs> Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Evet, bay bay. Tamam Mia'cığım. Ben de diyeyim. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bye bye. Dur be. Şu Mia'dan ineyim. Görüşürüz arkadaşlar.